Son zamanlarda daha önce hiç görmediğim kadar rüya görüyorum.
Bu rüyaları tam hatırlayamasam da bazı his ve görüntüler,
Aklımda kalıyor. Bu gündelik yaşantımda bir karışıklığa yol açıyor.
arzularım ve bedenim uyuşmuyormuş gibi hissediyorum.
Bundan sonra rüyalarımı yazacağım Anlatacağım ve bu anlatımları kayıt altına alacağım.
Bu ne? Bir fazla var. Ben alacağım.
Ufaktan ne yapacağım sana bu kartı bana verdiğin için gör şimdi. Uhuhu! Ki zaten pişti yap. Onu alıp pişti yapacaktın. Çünkü hile kartı soktuğun için onu pişti yapma hakkım vardı. At. Ben alacağım çünkü hile kartı soktum oyuna. Düzgün oyna bu sefer. Ben başlayacağım çünkü ben kazandım.
Dün gece bir malikanenin içindeydim. Ve bembeyaz mermerden her tarafı. Etrafta mumlar vardı. Böyle yaklaşık tavan uzunluğu çok, yani böyle on metre on beş metre bir tavanı vardı ve etrafında her tarafta mumlar vardı. Avizeler sallanıyordu. Yerden şamdanlar yükseliyordu. Ve böyle sanki eski bir Rönesans villası, malikanesi gibiydi. Çünkü heykeller vardı. Böyle balkonlarda, etraftaki balkonlarda bir avlu gibi bir yerde, iç avlu gibi bir yerde ve dört tarafında balkonlar vardı. Balkonlardan heykeller sallanıyordu. Böyle, böyle aşağı sarkan heykeller, kıvrımlı heykeller, yerde yatan heykeller, böyle bakan kafalar, sarkan kollar. Bir sürü heykel vardı, mum vardı, avize vardı, şamdan vardı. Dışın, dışı, malikanenin dışı aslında böyle simsiyah taştan da ama taş siyahlaşmış ve böyle pürüzlüydü dokusu ve eski met-, böyle, e, eski çatlaklı bir eve benziyordu. Taş bir binaya benziyordu ve çok gösterişsiz bir bina gibiydi. Ama içi bembeyazdı ve, ve hamam gibi nemliydi biraz mumlardan ötürü ve şamdanlardan ve avizelerden ötürü ve, ve ben tam iç avlunun tam ortasında duruyordum. Ve üç tane yol vardı. Biri sağ tarafımdan, Bir mermer bir merdivene gidiyordu. Diğeri karşımda mermer bir merdiven. Diğeri de sol tarafında. Ve kırmızı halılar vardı üç merdivene giden. Ben tam ortalarında duruyordum. Tam ortalarında duruyordum. Sonra sağ tarafa gidiyorum. Sağ taraftaki merdivene bakıyorum. Onun tepesine bakıyorum ve karanlık gözükmüyor. Sonra karşımdaki merdivene bakıyorum. Onun tepesine bakıyorum. Onun tepesi de karanlık. Sol tarafımdaki merdivene dönüyorum. Ona bakıyorum. O da karanlık. Sağ tarafıma dönüyorum. Karşıma dönüyorum. Sol tarafıma dönüyorum. Sağ tarafıma, karşıma, sol tarafıma. Sağ tarafıma, karşıma, sol tarafıma. Ben bunu hızla yapmaya devam ediyorum. Hızla yapmaya devam ediyorum çünkü ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Sağ tarafıma, sol tarafıma, karşıma, sağ tarafıma, sol tarafıma.
Karşıma, sağ tarafıma, sol tarafıma, karşıma derken böyle malikane böyle titremeye başlıyor. Zangır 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 ve mumlar böyle mumlar şıp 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 damlamaya başlıyorlar ve gitgide böyle malikanenin tepesi kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor ve mumlar damlamaya başlıyor sürekli ve ben daha sonra bir şekilde bir karar veriyorum ve karşımdaki merdivene doğru gitmeye başlıyorum ve merdivenlere çıkmaya başlıyorum. Merdivenlere çıkmaya başlıyorum. Merdivenlere çıkmaya başladıkça merdivenler aşağı iniyor. Ben çıkmaya çalışıyorum, merdivenler aşağı iniyor. Ben çıkmaya çalışıyorum, merdivenler aşağı iniyor. Ben çıkıyorum, koşuyorum, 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 koşuyorum ve gitgide o bina böyle kapanıyor, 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 kapanıyor ve bina kapanırken ben merdivenle böyle binanın dışında bir yerde buluyorum kendimi ve etraf bembeyaz. Her taraf ışık. Ve ışık gözümü alıyor, etrafıma bakıyorum. Tam göremiyorum ne olup bittiğini. Sonra yavaş yavaş böyle ışık normale dönüyor ve bir geminin güvertesinde olduğumu fark ediyorum. Ama bu sefer de gemi o kadar o kadar yüksek ki aynı malikanenin tavanı gibi. Çünkü aşağı baktığımda biz yüzey göremiyorum. Ne suyun üstündeyiz, ne karanın üstündeyiz. Neyin ne, neyin üstünde olduğumu anlayamıyorum ve bir zemin göremiyorum. Aşağısı kocaman bir delik gibi. Ellerimi trabzana koyuyorum. Böyle kafamı uzatıyorum. Oraya bakıyorum ama ayaklarım geri geri gidiyor. Yaklaşmak istemiyorum oraya.
Geri duruyorum. Diyorum ki ben geminin başka yerlerine ineyim. Yani aşağıya ineyim. Bir kamera falan varsa oraya gideyim. Böyle güvenli kapalı bir yer istiyorum. Çünkü çok açıklıktayım bir anda ve zemin yok altımda. Ve derken daha sonra bir anda böyle uzaklaşıyorum oradan ve gemiyi görmeye başlıyorum. Ve gemi böyle dururken yavaş yavaş böyle yana yatmaya başlıyor, yavaş yavaş yana yatmaya başlıyor, yavaş yavaş yana yatmaya başlıyor ve ben üstünde olduğum için yavaş yavaş kaymaya başlıyorum, kaymaya başlıyorum, kaymaya başlıyorum. Daha sonra kayarken trabzana tutunuyorum, düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum diyorum ve gemi yan yatmaya devam ediyor ve yan yatmaya devam ediyor ve yan yatmaya devam ediyor, yan yatmaya devam ediyor ve ben elimi bırakıyorum. Sonra o bo- boşluğun içine düşüyorum. Oo. iki, dört, altı, yedi tane geldi. üç sen, üç ben, iki sen, beş, üç, üç, altı, dört, üç. iki, iki bölelim. Su iç. Su iki tane daha yapalım öyle ha? İki tane daha yapalım mı? Şş. Ha? Yapalım mı iki tane daha? Ha?
Üç tane geldi. Na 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 na. Hem benim bedenimden çık. Bu beden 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 benim bedenimden çık.